Uzun bir pas Hasan'a. Hasan topu önünde buldu. Şimdi ortaya. Ümit Karan kaleci uzandı. Hakeme baktı, penaltı. Penaltı. Verdi penaltıyı. Hakem penaltıyı veriyor. Bir de kırmızı kart çıkıyor. Omar penaltıyı kullanacak. İtirazlar devam ediyor. Çaykur Rizespor takımında. Berkant topun üzerine gelmek üzere. Berkant geldi. Berkant geldi. Vurdu, gol! Gol, gol! Galatasaray 1-0 önde. Galatasaray 1, Çaykur Rizespor 0. İşte gol. Penaltı golü. Galatasaray 1-0 önde.